Ha? Ha. Spor delisi Eni gelmiş. Selam. Selam. Dediğin gibi geldim. Söylediğin gibi para yanımda. Sıkıca rulo yaptım. Alacaklarımı getirdin mi? İyi. Biliyordum. Sizi kopyacılar sizi. Başınız büyük dertte. Benimle gelin. Yakalandığıma inanamıyorum. <laughs> Ama hey, kitaplarıma bak. Resime çıktı mı? Tekrar mı geçsek? Ha, peki. Ne bakıyorsun sen? Ah, evet doğru. Kaslarıma bak. Sen hiç ağırlık kaldırıyor musun? Ha, ben de öyle düşünmüştüm. Kimse bakmıyor sanırım. İşte bana fırsat. Ha? Bu ne ya? Ne yapıyorsun sen? Çekil önümden. Bütün duvarlarımızı çizmişsin. Evet, şey, teoremimi geliştirmeye çalışıyorum da ondan. Hücredeki bütün yüzeylerde bu var. Bu ne ya? Bak, teoremim bir kaçış planı. Böylece buradan çıkabileceğiz. Şuna bak, planım çok basit. Hesaplamalarım doğruysa ve onlara titizlikle uyarsak sonra ne olacak? Buradan çıkmış mı olacağız? Anlamadım. Cidden mi? Ama bu çok basit. Bilirsin işte, özgürlük. Yeşil çayırlar, mavi gökyüzü, istediğimiz kadar geniş alan. Çekil yolumdan. Kırlarda koşmak istiyorum ama alıştırmasını yaptım maraton gibi. Bu ne ya? Bu benim hayalim. Aa, peki pardon. Hey bir dakika, bir fikrim var. Bak izle şimdi. Bisepsimi görüyor musun? Neden bahsettiğimi anladın mı? Hayır. Ne? Cidden mi? Ama güç alıştırması her şeyin anahtarıdır. Beni takip edebiliyor musun? Anlamaya başladın mı? Bak aynen dediğim gibi güç alıştırması her şeyin anahtarıdır. Evet, neden bahsettiğimi anladın. Ah bak, gardiyan orada. Sanırım kalkmamızı istiyor. Dediğini yapsak iyi olacak. İşte havlularınız hanımlar. Duş vakti, acele edin. Eni dur, sakın yüzünü yıkama. Ha? Ha evet, teoreminden dolayı anladım. Bak gördün mü, yüzüme hiç dokunmadım, ıslatmadım bile. Hayır hayır olamaz. Bu nasıl olabilir? Hücremizi boyamışlar. Teoremim. Hey, sen iyi misin? Ha? Ne oldu? Neden yerdeyim? Teoremini silmişler ama merak etme. Hala kaslarım var. Anlıyor musun? Evet. Yine mi kaslar? Buradan asla çıkamayacağım. Hmm, hmm, bu kızarmış tavuk nefis. Hmm, hepsini yemeden duramayacağım. Ha, hey, kes şunu. Yediğin şey bacağım. Ay, ama çok acıktım. Hmm, şu çöp sepetinde bir şey var mı acaba? Sadece bu elma koçanı. Yine de hiç yoktan iyidir. Açken seçme şansın olmuyor. Aa, bir dakika. Ben ne yapıyorum ya? Bu çöp. Çöp yiyemem. Ha? Klozete ne oluyor? Amanın yok artık. Klozet bana bir elma fırlattı. Buna inanamıyorum. Hmm, çok lezzetli, çok taze ve sulu. Hmm, acaba buraya başka ne atabilirim? Ha, çöp sepeti. Oraya bakmalıyım. Hadi bakalım muz kabuğu. Burada bir tane gördüğümden emindim. Pekala klozet. Al bakalım sihrini konuştur. Evet, evet, evet. Bir şeyler oluyor işte.
Evet, çok iyi işe yaradı. Bütün bir muzum oldu. Hey hey hey, buna inanamayacaksın. Ne? Bu inanılmaz. Ah, e, yok, sen de kalsın. Ama bu bana ilginç bir fikir verdi. Bunu görüyor musun? Bu ayakkabım. Evet, ee? Hayır, ayakkabının kendisine değil, içine bak. Oraya bir harita gizledim. Haritan olduğuna inanamıyorum. Sen bir dahisin. Biliyorum ama şimdi bunu tuvalete atacağım. Hadi bakalım. Ay, tüh, tamam tamam. Tekrar deneyeceğim, sorun değil. Klozete girdi işte. İşe yarıyor mu? Bir şey oluyor mu? Bak oluyor. Aman tanrım, haklısın. Sanırım işe yarayacak. <laughs> İğrenç. Ağzıma tuvalet suyu girdi. Olamaz. Sen de işe yaramadığına üzüldüm. Pekala. Takipçilerim için ağırlık kaldırma zamanı. Evet, hapishanede olmak zinde olmamak demek değil. Ah, pekala, bu kadar yeterli olmuştur. Bu ne ya? Neredeyse hiç beğeni gelmemiş. Öf, bu çok saçma. Sana ne desem bilemedim. TikTok çekmem ben. Bir dakika, ne yapacağımı buldum. Karın çalıştırma. Bu en son spor akımı. Bundan kesin bir sürü beğeni alırım. Şınav, plank ve bunun gibi bir sürü şey. Pekala, bu sefer kesin beğeni gelmiştir. Ha, yok artık. Öncekinden de az beğenilmiş. Beğenilere bu kadar takıntılı olduğuna inanamıyorum. Aslında bunun hiçbir anlamı yok. Öyle diyorsun çünkü sosyal medyayı kullanmıyorsun. Ama eminim bir tane çekmeye kalksan benimkinden kötü olurdu. Hayır hayır, yapamam. Mecbursun. Laf edip durdun, arkasında durmalısın. İyi peki, şöyle koyuyorum değil mi? Sonra ne istersem yapıyor muyum? Şu uydurduğum dansı yapsam mesela. Aa! İşte mezun olurken tüm bu ödülleri aldım. Of amanın, bunu kaldıramıyorum bile. Kitaplar hem kaslarınızı geliştirir hem de beyninizi. Vay canına, videom ne çok beğeni almış. Bir dakika, sen ciddi misin? Yok artık, bu nasıl olabilir ya? on yedi milyon beğeni mi? Buna inanamıyorum. Bunu nasıl yaptın? Sırrın ne? Lütfen söyle bana. Sana bir TikTok videosunda yardım etmemi mi istiyorsun yani? Yani mutlu olurum tabii. Pekala, hazır mısın? Hadi bakalım. Beyin ve kas gücü tekrar bir arada. Hazır mısın? Sıkı dur ve tada! Aman tanrım, bir arada ne kadar çok beğeni aldığımıza bak. Müthiş bir takım olduk. Ah, vay canına, çok iyi uyumuşum. Yeni bir gün başlıyor. Kalkıp güne başlayayım. Aa, olamaz. Fincanım kitabımın üstüne devrilmiş. Hayır hayır hayır, sırılsıklam olmuş, mahvolmuş. Bütün bilgilerim burada saklıydı. Bir dakika, bu da ne? Çözmem gereken bir denklem sanırım. Cevabı ne? Of, defterim mahvolunca beynim de gitti. Ya buna not verirse? Olamaz, gerçekten not veriyor. F mi? Hayatımda daha önce hiç kırık almamıştım. Hayır! Ah, iyi uyudum.
Ha? Neler oluyor? Bunca kiloyu nereden aldım? Aman tanrım, yüzümde korkunç haldeyim. Ben ne yapacağım şimdi? Hemen egzersiz yapmaya başlamalıyım. Hayır olamaz. Bütün gücüm gitmiş. Şu dumbbell'ı bile kaldıramıyorum. Yıllardır çalışıp kazandığım tüm zindeliğimi kaybetmişim. Her şeyden kırık kalıyorum. Patates gibiyim. Aman tanrım. Yüzüm, sporum. Bu ağırlığı kaldırabilir miyim? Ah, kaldırıyorum. Gözlüğümü takmalıyım. Şimdi nasıl matematik yapayım? Bir formül verin bana. Ah, işte hadi bunu yapabilirsin. Ah, çözdüm. Tekrar matematik çözebiliyorum. Ha? Evet, hala yapabiliyorum. Aman tanrım, işte geçiyor. Ah, eminim ne kadar hoş olduğundan haberi yok. O üniformayla da çok zinde görünüyor. Ah. Tamam, yeter artık, harekete geçmeliyim. Ya şimdi ya hiç. O şapkasını düzeltiyor. Bunu yapmasına bayılıyorum. Aman tanrım. Ha? O ne yapıyor orada öyle? Bir dakika. O gardiyandan mı hoşlanıyor? Ondan mı? Buna gerçekten inanamıyorum. Bak, ona hava atmaya çalışıyor. En sevdiği ağırlığını kaldırıyor. Ne oluyor burada? Yok, teşekkür ederim. Ne? Olamaz. Koltuk altlarım. O, bu korkunç bir felaket. Şuna bak. Ne yapacağım şimdi? Ay, dur bir dakika. Sanırım bunun bir çaresi var. Ver şunu bana. Tabii, al bakalım. Pekala, işte bu sorunu şöyle halledeceğiz. Tişörtünü ve gardiyanın ödünç verdiği makası alıyorum. Kumaşı şuradan kesiyorum. Sadece boylu boyunca düz bir çizgi halinde. Sonra tişörtün üst kısmına kadar kesiyorum. Kolları artık çıkarabiliriz. Sonra şu iki parçayı bağlıyorum. Aynen böyle. Güzel. <laughs> Tamam, işte oldu. Vay canına, buna bayıldım. Antrenman yaparken havalı olmamı sağlayacak. Rica ederim. Harika, ter izi yok. Çünkü leke gösterecek kumaş yok. Ah, yine buraya bakıyor. Gözlüğümü çıkarayım da ona bir bakış atayım. Ah, amanın, bu ne? Hep böyle mi görünüyormuş bu? Ey, hiç tipim değil. Ne? Ben de benden hoşlandığını sanmıştım. Ee, tişörtü dönüştürmemiz işe yaradı mı? Hem de nasıl? Harikasın. Buna hazır mısın? Bilek güreşi zamanı. Bu çok saçma. Beni yenmenin imkanı yok. Ay, yok artık. Kol gücümü alt etmen imkansız. Canım yandı. Aa, yemek gelmiş. Hanımlar, yemeğe hazır mısınız? Güzel. Alın bakalım, afiyet olsun. Aa, sıkıcı yulaf ezmesinden bıkmaya başladım aslında. Gerçekten mi? Ben seviyorum. Harika, lif dolu. Cidden mi? İstersen benimkini de al o zaman. Aman tanrım, çok teşekkürler. Hey hey, şuna bir baksana. Yok artık, bir sürü leziz yiyeceği yığmış önüne. Hey, hadi alalım. Ah, neredeyse oluyor. Aa, biraz daha. Tatlım, hayır. Yemeğini böyle alamazsın. Daha zekice ve sinsice bir yol denemeliyiz. Ne yaptığımı gördün mü? İşte bununla o yemeği alacağız. Hey, Tüh, yemeğin üstüne isabet etti ama hiçbir şey alamadı. Evet, bu fikir başarısız oldu. Bir dakika, buldum. Bir formül oluşturmam gerek. Hmm. Birkaç hesap daha. Hmm, hmm, hmm. Bu bitmeyecek. Bütün gün burada kalacağız böyle. Ah, sıkıldım artık. Hey, ne oluyor orada? Tekrar et. Tamam. Hemen geliyorum. Tamam. Masasını ve bütün yiyecekleri bıraktı. Bana gücünüzü gösterin kaslarım. Evet, işe yarıyor. Öf, tüh, işe yaramadı. Pekala, o zaman şu yolu deneyelim. Hücreleri hiç kilitlemiyorlar. Ortalıkta kimse var mı? Yok. Hop, şunları aynen alırım. Şunları ve şunları da. Bu bayağı kolay oldu. Ha, o koku da ne? Aman tanrım. Bak, tam istediğimiz gibi yiyecekler getirdim. Tatları da nefis. Kesinlikle hayatımda yediğim en güzel şey. Sen gardiyanın yemeğini nasıl çalardın bize yorumlarda yaz. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla eğlenceli video için kanalımıza abone olmayı unutma.